Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Öğrencilerimizin bana son dönemde çok fazla sorduğu bir soru var. Hocam ben şu okula gitmek istiyorum ama şu kadar puan almam gerekiyor. Kaç doğru kaç yanlış yapmam gerekiyor? Bunları yaparsam kaç puanım gelir? Yüzdelik dilimim ne kadar olur? Bunları çok merak ediyorum diye bana çok fazla soruyorsunuz. İşte bugün sizlerle birlikte geçtiğimiz yıl L G S'ye giren arkadaşlarımızın sonuç belgeleriyle beraber bu sorunun cevabını arayacağız. Dersimize başlamadan önce L G S İnkılap Tarihi konu anlatımları, yeni nesil soru çözümleri, yeni nesil deneme çözümleri ve P D F olarak deneme paylaşımlarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede hem gelen videolardan ve duyurulardan haberdar olacaksınız hem de bize destek olmuş olacaksınız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte çok merak ettiğiniz bir konuyu konuşacağız. Öğrencilerim bana son dönemlerde yorumlarda şunu çok fazla sormaya başladılar. Hocam ben şu okula gitmek istiyorum ama kaç doğru kaç yanlış yaparsam işte hedeflediğim puana ulaşabilirim. Bugün sizlerle birlikte geçtiğimiz yıl L G S'ye giren arkadaşlarımızın sonuç belgelerini alarak yirmi taneye yakın sonuç belgemiz var. Bunları inceleyerek kaç doğru kaç yanlış yaparsak netimiz ne olur, yüzdelik dilimimiz ne olur, aşağı yukarı hangi okula yerleşebiliriz, bunları sizlerle beraber konuşmaya çalışacağız. İnceleyeceğimiz puanlarla bu sene sınava gireceğiniz puanlar arasında farklar olabilir. Bunun sebebi sınava giren kişi sayısı, okulların kontenjanları, sınavın zorluk durumu ya da standart sapma gibi sebeplerden dolayı değişkenlik gösterebiliyor. Ama bugün inceleyeceğimiz puanlar ve bu sene alacağınız puanlar, bu netler hemen hemen aşağı yukarı aynı olacaktır. İsterseniz yavaş yavaş sonuçlarımızı incelemeye başlayalım. Ben anlatırken sizler de benim yan tarafımda çıkan görselden zaten kaç doğru kaç yanlış yapılarak kaç net ve yüzdelik dilime ulaşılacağını sizler de ekrandan görmüş olacaksınız. İlk sonucumuza bakalım. İlk sonucumuz arkadaşımız dört yüz altmış altı puan almış. Yüzdelik dilim olarak da dört, e, iki nokta otuz üçlük yüzdelik dilime girmiş. Peki bu başarıyı nasıl yakalayabilmiş arkadaşımız? Türkçeyi fulllemiş. Matematikten on yedi doğru, iki yanlış, bir boş yapmış. Fen bilimlerinden on sekiz doğru, iki yanlışı var. İnkılap tarihini fulllemiş. Din kültüründen bir yanlışı var. Yabancı dilden bir boşu var. Arkadaşımız gerçekten çok güzel bir sonuç elde etmiş ve bu arkadaşımız Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi'ni kazanmış. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir sonuç elde etmiş.
Eğer matematik ve feni birer tane daha arttırabilseydi bu arkadaşımızın sonucu hemen hemen dört yüz seksen dört yüz doksan civarına yaklaşırdı. Yüzdelik dilim olarak da yüzde birlik dilime, hatta onun altına bile yüzde birlik dilime düşerdi büyük ihtimalle. Ama gerçekten de güzel bir sonuç ve güzel bir okula yerleşmiş. Şimdi ikinci sonucumuza gelelim. Bu arkadaşımız L G S'den geçtiğimiz yıl dört yüz elli dokuz nokta elli beş puan almış. Yüzdelik dilim olarak da üç nokta on altılık yüzdelik dilime girmiş. Türkçeden on sekiz doğru iki yanlışı, matematikten on dokuz doğru bir yanlışı, fen bilimlerinden on yedi doğru üç yanlışı, inkılap tarihinden on doğrusu yani fullü, e, din kültüründen yedi doğru üç yanlışı, yabancı dilden on doğrusu var. Buradan benim ilk gözüme çarpan şey şu oldu arkadaşlar. Öğrencimiz hiç boş bırakmamış, bu bir. İkinci e, gözüme çarpan nokta ise şu. Bakın din kültüründen üç tane yanlış yapmış. Yani sözel bölümü aslında biz biraz küçümsüyoruz öğrenciler olarak. Ben bunu görüyorum. Yani matematik, Türkçe ve fen bilimleri katsayı olarak daha fazla puan getiriyor. O yüzden onlara daha fazla önem vereyim diyen öğrenciler var. Ama bakın din kültürünün de ne kadar önemli olduğunu zaten buradan anlıyoruz. Ramazan ayına girdiğimiz şu günlerde din kültürü zaten önemli. Ama bir de bakın öğrencimizin sonucuna yedi doğru üç yanlışı var. dört yüz elli dokuz puan. Eğer buradaki din kültürü yanlışı hiç olmasaydı, fullleseydi bu arkadaşımız yaklaşık dört yüz yetmiş puan civarına çıkabilirdi. Tabii ki e, ben e, demiyorum ki diğer Türkçe, matematik, fen önemsiz falan demiyorum. Onlar çok daha fazla önemli. Zaten ben her zaman bunu vurguluyorum. Çalışacağınız zaman Türkçe, matematik ve fen bir tık daha üstte, İnkılap, İngilizce ve din kültürü bir tık daha aşağıda. Ama birini birinden ayırırsanız bu iş olmaz, bunu baştan söyleyeyim. Çünkü bu sınav sadece sözeli yapıp kazanabileceğiniz ya da sadece sayısalı yapıp kazanabileceğiniz bir sınav değil. Sınav bütüncül bir sınav. Sonuçtan da zaten bunu görebiliyoruz. Arkadaşımız nereye yerleşmiş? Samsun Bafra Fen Lisesi'ne yerleşmiş. Kendisini tebrik edelim. Şimdi hemen üçüncü sonucumuza gelelim. Arkadaşımız geçen sene L G S'den dört yüz yetmiş dört nokta dokuz puan almış. Yüzdelik dilim olarak da bir nokta elli ikilik dilime gi-, girmiş. E, Türkçeden full yapmış. Matematikten yanlışı yok. E, çok güzel. E, boşu var. üç boşu var. Bilmediklerini yapmamış arkadaşımız. Fen bilimlerinden on dokuz doğru bir yanlışı var. İnkılabı fulllemiş. Din kültürü ve yabancı dilden dokuz doğru birer yanlışı var. E, bu arkadaşımız şu taktiği uygulamış. Matematikte bilmediğim soruları boş bırakacağım diye. Gayet mantıklı bir taktik. Benden de sizlere bir tavsiye arkadaşlar. Bilmediğiniz soruları boştan yere sallamayın. Çünkü yanlış sayılarınız doğru götürüyor, biliyorsunuz ki üç yanlışınız bir doğruyu götürüyor. O yüzden bunu size de tavsiye ediyorum. Arkadaşımız Beyoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne yerleşmiş bir proje okulu burası. Yani bu kadar yüksek puanla bir proje İmam Hatip okulu olması, Fen Lisesi niteliğindeki bir İmam Hatip Ortaokulu. Gerçekten tebrik ederim. Çok güzel notlar almış. Hemen geçelim bir diğer sonucumuza. Bu arkadaşımız dört yüz elli beş puan almış. üç nokta altmış ikilik yüzdelik dilime girmiş.
Türkçeden fulllemiş, matematikten on beş doğru bir yanlış, dört boşu var. Yine bu arkadaşımız da bilmediklerini boş bırakmış. Fen bilimlerinden on sekiz doğru iki yanlışı var. İnkılap tarihini fulllemiş. Din kültürü ve ahlak bilgisinden dokuz doğru bir yanlışı var. Yabancı dilden sekiz doğru iki yanlışı var. Bu arkadaşımız da Çankırı Türkiye Odalar Borsalar Birliği Fen Lisesi'ne yerleşmiş. Kendisini tebrik edelim. Hemen bir diğer sonucumuza geçelim. Arkadaşımız sınavdan dört yüz altmış üç nokta altmış sekiz puan almış. yüzde iki nokta altmış sekizlik dilime girmiş. Türkçeden on dokuz doğru bir yanlışı var. Matematikten on sekiz doğru iki yanlışı. Fen bilimlerinden on sekiz doğru iki yanlışı. İnkılap tarihini fulllemiş. Din kültüründen sekiz doğru iki yanlışı var. Yabancı dilden dokuz doğru bir yanlışı var. Şöyle bir e, kabataslak hesap yapalım. dört yüz altmış civarında puan alabilmek için toplam kaç yanlışımız çıkmalı gibi bir soru gelirse iki, üç, beş, yedi, sekiz. Yani sekiz dokuz yanlışla dört yüz altmış civarında puana ulaşabilirsiniz. Bu arkadaşımız nereye yerleşmiş? Hatay Selim Nevzat Şahin Anadolu Lisesi'ne yerleşmiş. Gerçekten kaliteli bir lisedir. Çünkü ben şuradan e, kıyaslama yapıyorum. Kendi bulunduğum ilimdeki fen lisesi dört yüz elli civarında öğrenci alıyor puan olarak. Ama bakın bu Anadolu Lisesi'ne dört yüz altmış üç puanla öğrenci yerleşmiş. Bu da ne kadar nitelikli bir lise olduğunu bizlere gösteriyor. Şimdi geliyorum en e, yüksek elimizdeki sonuca. Arkadaşımız beş yüz tam puan almış. Yüzdelik dilim olarak sıfır nokta sıfır birlik dilime girmiş. İnşallah sizleri de bu seviyede görmek hepimizin arzusu, öğretmenlerinizin tamamının arzusu budur arkadaşlar. Yani sınavı herkes beş yüz puan, işte dört yüz elli puan yüksek alacak diye bir kaide, kural yok. Ama e, elimizden geldiği kadar gayret gösterirsek bunu yapamayacak bir e, fırsatımız da yok. Yani imkanımız da yok. Yani şöyle anlatayım sizlere arkadaşlar. Bunu herkes yapabilir. Bu sınava giren arkadaşlarınız da sizle birlikte aynı konuları işledi. Ee, sizle birlikte aynı okul düzeyine gitti. Aynı sınavlara girdi. Aynı sorulara karşılaştı. Aynı sorularla muhatap oldu. Ee, çalışma düzeni belki sizlerle aynıydı. Sadece e, arkadaşımız biraz daha fazla çalışmış olabilir ve e, gerçekten e, soruları anlama kapasitesi çok yüksek olabilir. Bunu sonucunda da zaten görebiliyoruz. İnşallah bu yüksek puanları seneye sizler için de konuşmuş olacağız. Bu kanalda ben sizlerin de sonuçlarını burada güzel şekillerle, güzel övgülerle anlatacağım inşallah. Bu arkadaşımız beş yüz tam puan almış. yüzde sıfır nokta birlik dilime girmiş. sıfır nokta sıfır birlik dilime girmiş. Tüm soruları doğru cevaplamış ve arkadaşımız Galatasaray Lisesi'ni kazanmış. Türkiye'nin en nitelikli okullarından bir tanesidir. Kendisini tebrik edelim. Hemen geçelim bir diğer sonucumuza. Arkadaşımız dört yüz kırk nokta elli bir puan almış.
beş nokta yetmiş ikilik yüzdelik dilime girmiş. Türkçeyi fulllemiş. Matematikten sıkıntısı var. Matematikten on iki doğru bir yanlış, yedi boşu var. Yine bakın bilmediğini yapmamış. Eğer buradaki yedi boş değil de yedi yanlış olsaydı emin olun bu arkadaşımızın sınav sonucu dört yüz on dört yüz yirmilere kadar düşerdi. O yüzden ben yine söylüyorum, bilmediğiniz soruları yapmamanız daha sizin için hayırlı olacaktır. Fen bilimlerinden on sekiz doğru iki yanlışı var. İnkılap tarihini fulllemiş. Din kültüründen sekiz doğru iki yanlışı, yabancı dilden dokuz doğru bir yanlışı var. Arkadaşımız İzmir Atakent Anadolu Lisesi'ne yerleşmiş. Not olarak da şöyle bir not koymuş. Yerel yerleştirmeyle yerleştim. İstediğim okulu üç puanla kaçırdım demiş. Bu okula gitmeyi uygun görmüş kendisine. Hemen bir diğer sonucumuza geçelim. Arkadaşımız dört yüz on altı nokta yirmi sekiz puan almış. dokuz nokta altmış yedilik dilime girmiş. Bu puanı alan öğrencilerimiz e, e, yüksek fen lisesi değil de biraz daha aşağıda olan fen lisesini ve nitelikli bir Anadolu Lisesi'ni kazanabilir bu puanda. Yani dört yüz on altı civarındaki puanla dokuz nokta altmış yedilik dilime girmiş. Türkçeden bir yanlışı var. on dokuz doğru bir yanlış. Matematikten yine arkadaşımız çok güzel bir şey yapmış. Bilmediklerini boş bırakmış. on iki doğru sekiz boşu var. Fen bilimlerinden on dört doğru dört yanlış ve iki boşu var. İnkılap tarihinden sıkıntıya düşmüş arkadaşımız yedi doğru üç yanlışı var. Din kültüründen dokuz doğru bir yanlışı var. Yabancı dili fulllemiş. Burada arkadaşımızı sıkıntıya sokan dersler fen bilimleri, inkılap tarihi ve din kültürü dersi olmuş. Eğer bunları da birer net arttırabilseydi, bakın birer net diyorum sadece, birer net arttırabilseydi bu arkadaşımızın puanı dört yüz otuz beş civarına, dört yüz kırk civarına yükselirdi. Hemen geçelim bir diğer sonucumuza. Arkadaşımız dört yüz seksen nokta kırk sekiz puanla gayet güzel bir puan almış. yüzde bir nokta sıfır birlik dilime girmiş. Türkçesinden, e, Türkçeden bir, on dokuz doğru bir yanlış, matematikten bir yanlış, fen bilimlerinden bir yanlış, inkılap tarihini fulllemiş, din kültürü ve ahlak bilgisinden dokuz doğru bir yanlış yapmış, yabancı dilden on doğru sıfır yanlış yapmış. Arkadaşımızın sınavda toplam dört yanlışı bulunuyor ve gerçekten çok güzel bir netice elde etmiş. Kazandığı okul ise Mersin Yahya Akel Fen Lisesi'ni kazanmış. Umarım sizler de bu yüksek, e, seviyelerde puanlar ve yüzdelik dilimlere girersiniz diye umut ediyoruz. Hemen geçelim bir diğer arkadaşımıza. Bu arkadaşımız da çok iyi not elde etmiş, çok iyi puan elde etmiş. dört yüz seksen yedi nokta on dokuz puan almış ve yüzde sıfır nokta elli dörtlük dilime girmiş. Biliyorsunuz ki dün size bir, e, arkadaşımızın başarı hikayesini, e, getirmiştik karşınıza. Şevval arkadaşımız dört yüz seksen sekiz puan almıştı. O da yüzde sıfır nokta beşlik dilimdeydi. E, Şevval'in, e, yanılmıyorsam üç yanlışı vardı. Bakın bu arkadaşımızın da iki yanlışı ve bir boşu var. Şevval'den, e, hemen hemen aynı, Şevval'le hemen hemen aynı puanı almışlar.
O yüzden bilmediğimiz şeyleri boş bırakmak daha mantıklı olabilir. Yine tekrar ediyorum. Türkçeyi fulllemiş, matematiği fulllemiş, fen bilimlerinden iki yanlış, inkılap tarihi ve yabancı dili fulllemiş, din kültüründen bilmediği bir soruyu boş bırakmış, dokuz doğru bir yanlış yapmış. Arkadaşımız o nereyi kazandığını belirtmemiş. Hemen geçelim bir diğer sonucumuza. dört yüz seksen iki nokta elli üç puan almış arkadaşımız ve sıfır nokta seksen beşlik dilime girmiş. Şimdi bir önceki arkadaşımızın sonucunu hemen bir hatırlayın arkadaşlar. Bir önceki arkadaşımız dört yüz seksen yedi puan alıp yüzde sıfır elli dörtlük dilime girmişti. iki yanlışı vardı. Bu arkadaşımızda da bakın dört yüz seksen iki puan almış ve sıfır nokta seksen beşlik dilime girmiş. üç yanlışı var. Birinin iki yanlışı var, birinin üç yanlışı var. Ama şu anda baktığımız arkadaşımızın matematikten yanlışı var. İşte o yüzden arada kaç puan var? Bakın beş puan var. Matematik önemli olduğunu buradan çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Türkçeyi fulllemiş, matematikten bir yanlışı var, fen bilimlerinden iki yanlışı var. İnkılap, din kültürü ve yabancı dili arkadaşımız fulllemiş. Toplam üç yanlışı bulunuyor ve arkadaşımız İzmir Atatürk Lisesi gibi gerçekten nitelikli bir okula yerleşmiş. Şimdiki arkadaşımız dört yüz yetmiş yedi nokta elli sekiz puan almış. bir nokta yirmi altılık yüzdelik dilime girmiş. Türkçeden yirmi doğru sıfır yanlış, matematikten on sekiz doğru bir yanlış bir boşu var. Fen bilimlerinden on sekiz doğru iki yanlışı var. İnkılap, din kültürü ve yabancı dili yani İngilizcesi, e, hepsini fulllemiş. Arkadaşımızın toplam üç yanlışı var ve bu arkadaşımız on beş Temmuz Şehitleri Fen Lisesi'ni kazanmış. Bir diğer sonuca geliyoruz. dört yüz seksen altı puan alan arkadaşımız yüzde sıfır nokta elli yedilik dilime girmiş. E, Türkçeyi fulllemiş. Matematikten iki yanlışı var. Fen bilimleri, inkılap tarihi, din kültürü, yabancı dili yani İngilizceyi fulllemiş. Arkadaşımızın toplam sadece iki yanlışı bulunuyor ve Çorum on beş Temmuz Şehitleri Fen Lisesi'ne yerleşmiş. Gerçekten kendisini tebrik ediyoruz. Çok güzel bir okula ve puana, e, sahip olmuş. Bir diğer sonucumuza gelelim. Bu arkadaşımız da dört yüz altmış dört nokta otuz yedi puan almış ve yüzde iki nokta altmışlık yüzdelik dilime yerleşmiş. Türkçeyi fulllemiş. Matematikten on altı doğru üç yanlış bir boş yapmış. Bakın arkadaşımız soruları işaretlemeye çalışmış. Ama yapamadığı üç tane matematik sorusu var. Fen bilimlerinden on sekiz doğru iki yanlış var. Burada da boş bırakmamış, yanlışları var. Burada da inkılap, din kültürü ve İngilizceyi fulllemiş. Arkadaşımızın toplam beş yanlışı olmasına rağmen, yani topu topu beş yanlışı var ama dört yüz altmış dört puana kadar gerilemiş. Gerçekten yüksek bir puan almış ama eğer arkadaşımız matematikte üç yanlış değil de işte bir yanlış iki boş olsaydı bu puan çok daha yüksek olurdu. Yani dört yüz seksen civarına ulaşabilirdi. İşte o yüzden bilmediğimiz soruları yapmamak bizim lehimize olabilir. Arkadaşımız Kahramanmaraş Çukurova Anadolu Lisesi'ne yerleşmiş. Ben yine kıyaslama yapıyorum. Kendi ilimdeki okulum dört yüz elli civarında öğrenci aldığı için, en nitelikli okulumuz dört yüz elli civarında öğrenciyle başladığı için dört yüz altmış dört puanlı Anadolu Lisesi'ne yerleşmesi bu okulun ne kadar nitelikli bir okul olduğunu bizlere gösteriyor. Hemen geçelim bir diğer sonucumuza. Arkadaşımız dört yüz yirmi bir puan almış ve yüzde sekiz nokta seksen dörtlük yüzdelik dilime girmiş. Türkçeden yirmi doğrusu var. Matematikten on doğru, beş yanlış ve beş boşu var. Bakın matematikte arkadaşımız sıkıntı çekmiş. Fen bilimlerinde on yedi doğru üç yanlışı var. İnkılap tarihini fullemiş, din kültürünü fullemiş, İngilizceden yedi doğru üç yanlışı var. Gözüme çarpan detayları, e, sizlere söyleyeyim arkadaşlar. İyi bir puanı var arkadaşımızın. E, nitelikli bir Anadolu Lisesi'ne ya da alt düzey bir fen lisesine gidebilecek bir puan almış. Ama burada matematikte biraz sıkıntı çekmiş. beş yanlışı ve beş boşu var. E, fen bilimleri tamam güzel diyelim ama, e, yabancı dilde de mesela bilemediklerini boş bırakmış. Eğer matematiği bir tık daha yüksek yapabilseydi arkadaşımız dört yüz elli civarına gelebilecekti. Bu da onun, e, otuz puan fazla alması demektir. Hemen bir diğer arkadaşımızın sonucuna gelelim. dört yüz yetmiş altı nokta altmış dörtlük puan, e, puan almış arkadaşımız ve yüzde bir nokta otuz dörtlük dilime girmiş. Türkçeyi fullemiş. Matematikten iki boşu var. Fen bilimlerinden iki yanlışı var. on sekiz doğru iki yanlışı var. İnkılap tarihini fullemiş. Din kültüründen dokuz doğru bir yanlışı var. Yabancı dili fullemiş. Arkadaşımızın toplam üç yanlışı var. iki de boşu var. Ee, arkadaşımız eğer fen bilimlerini bir tık daha iyi yapabilseydi dört yüz seksen civarını çok rahat bir şekilde geçebilirdi. Bu arkadaşımız da Artvin Fen Lisesi'ne yerleşmiş. Hemen bir diğer sonuca gelelim. dört yüz elli beş puan alan arkadaşımız üç nokta altmış ikilik yüzdelik dilime girmiş. Türkçeyi fullemiş. Matematikte sıkıntı çekmiş. on üç doğru yedi yanlışı var. Ha tabi sıkıntı dediğimizde yani Türkiye ortalamasının yine üstüne çıkmış. Ama yedi boşu yapmayıp da daha iyi bir, e, doğru yanlış doğru sayısına ulaşabilseydi arkadaşımız çok daha yüksek puan alabilirdi. Yine yüksek puan ama matematik arkadaşımızı biraz sıkıntıya sokmuş. Fen bilimlerinden on sekiz doğru bir yanlış bir boş. İnkılap, din kültürü ve İngilizceyi arkadaşımız fullemiş. Maşallah herkes inkılap tarihini fullemiş. Şimdi hemen bir diğer arkadaşımıza gelelim. dört yüz on altı puan alan arkadaşımız yüzde dokuz nokta yetmiş ikilik dilime, e, girmiş. on altı doğru dört yanlışı var. Türkçeden biraz sıkıntıya düşmüş. Matematiği on üç doğru beş yanlış. Fen bilimleri on yedi doğru üç yanlış. İnkılap tarihini fullemiş. Din kültüründen sekiz doğru iki yanlış. Yabancı dili fullemiş. Kaç yanlış olduğunu sayalım hemen arkadaşlar. dokuz, on iki, on dört. on dört tane toplam yanlışı var. iki tane de boşu var arkadaşımızın. dört yüz on altı puan almış. Eğer hepsinden birer net yükseltebilseydi, arkadaşımız hepsinden sadece birer net yükseltseydi puanı rahatlıkla dört yüz otuz civarını geçerdi.
Bu arkadaşımızın da iyi bir nitelikli bir Anadolu Lisesi'ne gittiğini düşünüyorum. Geliyoruz bugün inceleyeceğimiz son puan dört yüz puan. dört yüz puan almak için kaç net yapmalıyız, kaç doğru yanlış yapmalıyız sorusunun cevabını sonuçtan sizler de görebilirsiniz. yüzde on iki nokta altmış sekizlik dilime giren arkadaşımız Türkçeden on yedi doğru üç yanlış yapmış. Matematikte çok büyük sıkıntı çekmiş. altı doğru bir yanlış yapmış ama arkadaşımız gayet güzel bir mantıkla ne yapmış? Bilmiyorsam yapmıyorum demiş ve on üç tanesini boş bırakmış. Arkadaşımız demek ki matematikte sıkıntı çekiyormuş. Fen bilimlerinden on sekiz doğru iki yanlışı var. İnkılap tarihi ve İngilizceyi fulllemiş. Din kültüründen de dokuz doğru bir yanlış yapmış. Bu da demektir ki matematik dersinin, fen bilimlerinin ve Türkçenin ne kadar önemli olduğunu, sözel derslerinde yani, e, inkılap tarihi, din kültürü ve yabancı dil İngilizcenin de kenara bırakılmaması gerektiğini ve bütüncül sınava girdiğimizi bizlere, e, kanıt olarak sunuyor. Evet arkadaşlar, böylece geçtiğimiz yıl L G S'ye giren arkadaşlarımızın sınav sonuçlarını sizlerle beraber inceledik. Umarım size rehber olabilecek bir video olmuştur. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.